Nihal mi?
Öpüşüyordunuz, gözümle gördüm.
Sen gördüğünü yanlış yorumlamışsın. Bu çok masum bir kucaklaşmaydı. Döndüğüm için mutluyduk ikimiz de. Sarıldık, evet. Ne var bunda? Dostça, kardeşçe bir şey. Böyle düşündüğüne inanamıyorum.
Nasıl rahat yalan söyleyebiliyorsunuz? Hem nişanlınıza, hem Nihal'e, amcanıza. Nasıl rahat kandırıyorsunuz insanları?
Ee, kendine gel! Böyle bir şey olabilir mi? Deli misin sen? Geri zekalı! Saçma sapan düşüncelerini kendine sakla.
Adnan Bey duysa ne hale gelir kim bilir.